Eda Hanım. Bence de. En azından umut ediyorum. Öyle diyeyim size. Ama bana inat olsun diye gidip evlenebilir de bak söylüyorum. Ümran olunca biraz muallakta kalıyorum yani. Gururu için her şeyi yaparım. Ama o kadar da yapmaz ya, sanmıyorum. Derya Hanım. Gerçekten kaşırım yani. Şey yapmayın yani. Bu kadar üstüme gelmeyin yani. 45 Süleyha Hanım. Doğrudur Eda Hanım. Bunu ben de görüyorum Leyla Hanım. Çok hızlı geçiyor yazılar ya. Böyle mantıklı güzel sorular sorarsanız Derya Hanım, yani cevaplayacağım, emin olabilirsiniz. Elimden geldiğince Peri Hanım. Olsun Zülya Hanım. Yani gayet de güzel anlatıyorsunuz. Bizim herkese saygımız vardır kral. Kötü yoruma da, iyi yoruma da, desteğe de, kösteğe de. Ama her şey usulünce, üslubunca. Teşekkür ederim Eda Hanım. Evet, buralar biraz gerginliklere var. Teşekkür ederim Peri Hanım. Ne diyor? Tek baş... Anlamadım. Teşekkür ederim meleğim. Çok sağ olun. Tek yaşamıyorum arkadaşlar. Ailemle beraberim. Anne ve babayla.
Şu an süreç devam ediyor Güler Yüz, Güler Yıldız Hanım. Ben alçak sürme, yüksek sürme hepsini yapıyorum. Biraz daha yapacağım galiba. Dur bakalım ne olacak. Kabul ettiği gün evet evlenmek istiyorum arkadaşlar. Ve bunu bütün herkesin şahitliğinde yapmak istiyorum. Fatma Hanım, bu yalan haber. Ben eşimle evlenmeden önce bütün aile, kendisi de, kendisinin ailesi de benim ailemde karşıydı arkadaşlar. Biz birbirimize inanarak evlendik. 15 yıl çok güzel bir hayat yaşadık. Eşimi kaybetmem sadece kendimi ifade etmeyi beceremediğimden kaynaklı. Gönül Hanım, talep veya çağrı yok. O yüzden dolayı herhangi bir şey bilmiyorum. Ama katılma talebimi ilettim. Aleykümselam Aylin Hanım, hoş geldiniz. Bir daha aldatmayacağınız ne malum. Bunu soruyu es geçiyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz Deniz Hanım. Merhaba. Biliyorum seviyor, eminim. Teşekkür ederim Nihat Büşra. Nasılsın? Sen de mi TikTok'tasın? Mine Hanım, ben epeydir TikTok'taydım da canlı yayın açmıyordum sadece. Sosyal medya üzerinden çok fazla soru sorulmaya başladı. İstedim ki birebir karşılıklı konuşarak cevaplayayım. Böyle birkaç gün daha açacağım, ondan sonra daha açmayacağım. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Beni takip ediyorsun. Doğrudur. Fatma Hanım, bu haber yalan haber. Sizi tenzih ediyorum, bu haber yalan haber. Teşekkür ederim Emsal Hanım. Çok sağ olun.
Yani yeteneğim olduğunu düşünmüyorum birisi Hanım. Hoş geldiniz Sibel Hanım, hoş geldiniz. Merhaba. Evet Ferda Hanım, bundan ben de eminim. En azından gözleri onu söylüyor. Yani dili söylemese de gözleri söylüyor. Nihat Büşra, talep veya çağrı yok. Ben talep ettim ama oradan talep veya çağrı yok. O yüzden şu an bilgi veremiyorum bu konuyla alakalı. Teşekkür ederim Eda. Hoş geldin. Teşekkür ederim Deniz. Çok sağ olasın. Aleykümselam Recep. Hoş geldin. Yaşadığını yaşatmak istiyor çünkü arkadaşlar. İntikam böyle bir şeydir. Yaşadığını yaşatırsın. Ne oldu? Hoşuna gitti Derya Hanım. Sağ olun Sibel Hanım. Çok sağ olun. Elini değil gönlünü bırakmayacağım onun. Vallahi çok isterim. Çok karışık bir isim var. Çok isterim ama ben o duayen kadar yetenekli değilim.